Arkadaşlar, aracımız Megane iki otomatik D P O şanzıman. Aracın kalbini söktük. Yani şanzımanın kalbi denilen şey hidrolik grubunu söktük. Aracımız ne arızası veriyor derken aracımız basınç düzenleme arızası veriyor. Aracımız Megane iki, işte gördüğünüz gibi bir kalp gibi buradaki işte hidrolik grup dediğimiz, bunun iki tane basınç pilotları var. Bu pilotları şanzıman basınç hatası veriyor. İki tane basınç pilotlarını değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi işte bir tanesini taktık. Yeni bir basınç pilotumuzu da aldık. Montajını yapacağız. Gördüğünüz gibi. Bu iki tane pilotunu basınç pilotları dediğimiz elektrovana gibi iki tane parçayı değiştiriyoruz. Şanzıman yağını değiştiriyoruz. Aracın arızası düzeliyor. Gördüğünüz gibi Megane iki D P O şanzımanlarda yaşanan sorunla ilgili bir çözüm. Hidrolik pilotumuzu taktık yerine. Hidrolik grubumuzu da yerine taktık. Şimdi ayarını göstereceğim. Vites kolunu içeriden ayar yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi yukarıdaki vites kolunu çıkarttık. Halatı şöyle bir şeyle, plastik kelepçe yardımıyla buraya bağladık. Vites kolu oynamayacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi özel bir aparatta bağlamasını göstereceğiz, kurmasını göstereceğiz. Videoyu durduralım oradan. Evet arkadaşlar, şimdi alttaki vites şey merkezleme şeyini takacağız. Bunun için tabi özel bir aparat gerekiyor. Bu aparatı takmak biraz zorlanıyor. Vites bulmama gibi bir sıkıntısı oluyor. Bunu bu şekilde burada bir, bir cıvata deliği var burada. Musa Usta şimdi göstereceğim ben sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aparatımızı ve çatalımızı buraya koyduk. Vites, iç vitesi bu. Şu anda yani kurulu vaziyette kurmasını yaptık. Bu şekilde sabitleme cıvatasını montajını yapacağız. Gördüğünüz gibi sabitleme cıvatasını montajını sıkacağım bunu.
Arabaya. Arabanın şeyi yok.
Bu şekilde takarsak vites, e, iç vitesin şeyi bozulmuyor. E, yeri bozulmuyor. Yani sentesi kaçmıyor. Bunu bu şekilde yapmazsak Vites görmemezlik gibi, yani R'de N'yi gösterir gibi bir durum oluyor. Böyle bir sıkıntıları oluyor. Bunu tabi profesyonel ustaların yapması gereken bir iş bu. Normal. Teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür